Arkadaşlar. Bugün oyun oynayacağız. Asker videomu çektiğim oyun. Bakalım ne olacak? Nasıl olacak, oynayabilecek miyiz? Nasıl, zor mu kolay mı? Uf. Siz yokken 3-5 deneme atmıştım. Kaybetmiştim denemelerde. Şimdi nasılsa kazanıyorum. <laughs> Win rate. İşte böyle olmasından nefret ediyorum. Beni de bekleyin. Ciao. Ne hile yaptım nasıl anladın? Reklam işte, reklam reklam. Sıradan reklamlar. Hey beyler, ben de sizinle birlikte atıyorum. Haritanın dışın ayaksi.
Anne, sizin kreşte PTT'de çalışmayanların çocuğu da var mı?
Niye yenilenmiyoruz? Haritanın dışına taşıyoruz. Çekil lan mavili. Burada bir şampiyonluk hikayesi var. Ve hikayenin başrolü de benim.
<laughs> İşte böyle yenilirsiniz. Drake. Kardeşim haksızlık bu ya. Niye ben çok uzakta başladım? Neyse. Geçiyorum en az. Beni terk etmeyin. Hayır. Demek beni terk edersiniz he? Kesinlikle kaybedeceğim. Kaybediyorum evet. Kaybetmeme son 3 saniye. Görüyor musunuz nerede başlatıyor oyun beni? Şampiyonluk hikayesinde 3-5 şampiyonluğu kaçırmamız lazım mı acaba? Yoksa lazım değil, daha kötüsü işi kötüleştirirler mi? Bunların cevabı az sonra Fox'ta. Fox'a ne haber? Olamaz taşlar. Çekilin önümden siz ahmak taşlar. Hayır. Hayır.
Klik klik klik.
Video video video.
Anne neden izlemiyorsun? Son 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 son.
Boş ver ya.
Klik klik.
Uyle.
Allah Allah.
Yeah.
Ya Muhammed diye aşka geliyor.
Denemediğim kaldı mı? Haritanın dışına çıktığımızda ne oluyor? <laughs> Sumo güreşçisiyiz, kaybediyoruz. Vay çikelvey. Nereden düştün sen he? Nereden düştün sen oraya? Al. Gittim.
Bu şampiyonluk benim olacak.
Anne. İzleyeceğim.
İzleyeceğim ama.
Ya adam nasıl ittiriyor?
Affeder günahını.
Sumo güreşçisi.
Alemin padişahı.
Bana özlemekle alakalı güzel duygusal bir şarkı.
Şarkı.
What? Herkes kaybetti.
Ben şarkı bilmiyorum hiç.
Yine herkes kaybetti. Aa! Ben kalmadım mı şimdi? 3 şampiyona kazanmam lazım. Bu <laughs> Win 3 round. Hadi bir tane daha kazanmam lazım. Nasıl ya? Vay yeşilli vay. Hareket ettirmesi çok zor. Hop. Söylemeye gerek yok, görüyorsunuz. Bir tane oha ya.
Niye herkes bana geliyor? Pardon. Şimdi ben de size geleyim mi? Hem abiyle. Şu sumo güreşçilerini sevmedim ya abi. Abi konuşma, videodayım bu arada. Vay be, 4 oyunculu bayağı şey var. Ve bir oyunculu. Arkadaşıma ne yaptı?
Anne.
Hı.
Neden izlemiyorsun?
Unuttum gitti.
Hı?
Unuttum.
Neyse, görüşürüz arkadaşlar.